Kur'an'ın besair özelliği. Kur'ani bir bakış açısıyla meselelere bakmıyor, karşılaştığımız sorunları, problemleri Kur'ani bir bakış açısıyla çözmüyor ve Kur'an'da okuduğumuzu söylüyorsak Allah için Kur'an okumalarımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani hayatımızı değiştirmeyen, algılarımızı, anlayışlarımızı değiştirmeyen bir Kur'an okuma nasıl bir Kur'an okuma ki? Enfal suresinin ikinci ayeti, Bismillah. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. O müminlere Allah hatırlatıldığı zaman o müminlerin kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu. O müminlere Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ve o müminler sadece ve sadece Allah'a güvenirler der. Demek ki ilahi kelamdaki Allah ifadeleri müminin kalbini titretmeliymiş. Kur'an'daki belirtilen bu hakikatler müminin imanını artırmalıymış. Bunlar olursa da mümin sadece ve sadece Allah'a güvenirmiş. O yüzden sevgili dostlar, yani Kur'an okumadan önceki halle Kur'an okunduktan sonraki haller değişmeli, üzerine ilaveler olmalı ki Kur'an okunduğu anlaşılsın. Yani Kur'an okuduğum zaman ne fark etti sorusuna çok şeyi fark etti olmalı ki Kur'an okunduğu anlaşılsın. Bilelim ki dostlar, eğer bir kulda Allah'ın Basir ismi tecelli ederse, Allah o kulun gören gözü olur. Ve Allah'ın gör dediği yerden o kul görmeye başlar. Allah'ın gör dediği yerden bakmaya başlayınca da Allah'ın gösterdiğini görür. Olayları Kur'an penceresinden değerlendirerek doğru, yanlış, iyi, kötü, kazanç, kayıp, hayat, ölüm, kar, zarar denklemini bu Kur'ani bakış açısına göre değerlendirir. O yüzden olsa gerek ki Efendimiz müminin ferasetinden, yani bakış açısından, yani ileri görüşlülüğünden, yani bilincinden, farkında olmasından sakının. Çünkü o mümin Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın nuruyla, Allah'ın gösterdiğini gören bir müminin gözünden de hiçbir şey kaçmaz. Çünkü o mümin keskin bir bakış açısıyla rahatsız olması gereken yerde rahatsız olur. Rahatsızlık vermemesi gereken yerde de rahatsızlık vermez.
Çünkü insanları taktığı o Kur'an gözlüğünün ileri görüşlülüğü, basiret, ferasetiyle insanları seçip ayırır, ona göre bir tavır takınır. Bu bakış açısını kazandıransa ilahi kelamdır. Öyle der ilahi kelam. قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ. İşte size Rabbinizden basiretler, öngörüler, ileri görüşlülük kazandıran kitabın ayetleri size gelmiştir der. Basiret, feraset, ileri görüşlülük. Yani sadece görmek değil, bir şeyin farkına varmak, bir şeyin bilincinde, şuurunda olmak demektir basiret. Kur'an'daki basir, basair, tebsirah, öngörüler demektir zaten. İleri gö- görüşlülük demektir. Kur'an ve ilahi kitaplar hakikatin kaynağıdır. Ve hâzâ kitâbun min indillahi mübarekün denir. Bu kitap mübarek bir kitaptır. Mübarek olan bu kitabı okuyan insan da mübarek olup bereketlenmez mi? Bu kitabın ayetleriyle olaylara, meselelere bakan bir insan, ileri görüşlü, basiret, feraset sahibi, olayları hakikat ölçüsüne göre değerlendirmez mi? Ondan olsa gerek ki belil insanu ala nefsihi basira. Bilakis insan kendi kendinin şahididir. Kendi kendinin üzerinde gözetleyicisidir der insan. Yani insan gerçeğin farkına varma, gerçeği anlama yeteneğine sahiptir. Yeter ki bu bakış açısını beslendiği bu mübarek olan ilahi kelamdan beslensin. O yüzden sevgili dostlar, Kur'an Allah'tan gelen basiretlerin kaynağıdır. Kur'an hakikatlerin ölçüsüdür. Basiret sadece Kur'an'ın değil, Allahü Teala'nın gönderdiği bütün peygamberlere verdiği kitapların ortak adıdır zaten. Niye söyler Rabbimiz bunu, basireti? Mesela rahmetli Ali Küçük Hocam'ın yazdığı Basairül Kur'an isimli bir eseri vardı. Kur'an insanlara bir bakış açısı kazandırır ayetleri. O minvalde uzun ciltler dolusu kitaplar yazmıştı. Allah rahmet eylesin. Kur'an'i bir hayat yaşayarak iki bin on yedi yılında ruhunu Allah'a teslim etti. Şu an mezarı Mevlana'nın yakınlarında Üçler Mezarlığı'nda sade bir mezarda meftun. Allah gani gani rahmet eylesin.
Yaşadığı hayat boyunca tek amacı, derdi, Kur'an'ın bu basiretini, ferasetini, Allah Resulü'nün hayatındaki bu uygulamalarını bir insana daha ulaştırmaktı. Rabbim mekanını cennet eylesin. Bu vesileyle de hayırla yad etmiş olalım. Kur'ani bakış açısıyla bakmak, Kur'an gözlüğüyle olaylara bakan insan olayın farkına varır. Çünkü Kur'an gözlüğünü taktığı zaman olaylar o gözlükle görülmeye başlar. Gözlüğün camının rengi neyse dışarıda görülen hayatlar da o rengi alır çünkü. O yüzden sevgili dostlar, eğer bakış açısına sahip olmak istiyorsak, eğer feraset sahibi olmak istiyorsak, eğer olaylara Allah'ın nuruyla bakmak istiyorsak, feraset ehli bir insan olmanın yolunun ilahi kelamla haşir neşir olmaktan geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Ne kadar ayet o kadar basiret, ne kadar ayet o kadar iman. Konuşmamızın başında okuduğumuz Enfal suresinin ikinci ayeti kerimesi gereği. Ayetlerle haşir neşir olduğumuz oranlarda olaylara bakış açımız, olaylara bakma imkanı ve kabiliyetleri de elde etmiş olacağız. Bu bakış açısını elde edince de başlar baş olarak, ayaklar da ayak olarak durmaya devam edecek. Değilse bu bakış açısını yitirirsek başlar ayak, ayaklar baş oluverir Allah muhafaza. O zaman olaylar ters yüz olur. İyi kötüyü yer değiştiririz. Güzel çirkini yer değiştiririz. Helal, haram yer değişir. Kazanç, kayıp yer değişir. Ticaret, faiz yer değişir. Günah, sevap yer değiştirir. Onun için Allah'ın gösterdiği yerden baktığımız zaman görülmesi gerekenleri görür ve olayları o şekilde değerlendiririz. Biz müminler olarak gaybi hakikatleri bilemeyiz. Tam anlamıyla vakıf olamayız ama ilahi kelamdaki bu e, gayba yönelik konuları, gayba yönelik konuları Kur'an penceresinden bakınca bir ileri görüşlülük kazanırız. Sonralarımızı bu kitabın ayetleri ile değerlendirir ve hayatlarımızı daha iyi yaşamaya başlarız. Yanlış yapmayalım diye. Bu kitabın ayetleri çünkü basair olalım diye gönderilmiştir bizlere. Bu kitabın ayetleri ile bu kitap bugün ve sonrası için vereceğimiz kararlarda da etkili olmalı. Yok eğer bakış açımız konjektüre göre olursa, Eğer projektörümüz Kur'an değilse o zaman bırak yarını, bugün bile yanlış yapabiliriz. Yanlış yapmaya devam ederiz. Allah muhafaza. Rabbim inşallah her birimize Kur'ani bir bakış açısı ile bakmayı, ileri görüşlü, feraset, basiret sahibi olabilmeyi her birimize lütfetmesi duasıyla inşallah. Amin.